Herkese merhabalar. Benim adım Dilara. iki bin on yediden beri Instagram'da Dilara'dan Lezzetler sayfasında yemek tarifleri paylaşıyorum. Yemek yapmayı, değişik lezzetler denemeyi çok seviyorum. Bir süredir çevremden YouTube videoları paylaş önerileri alıyordum. Bunu ben de çok istiyordum fakat cesaretimi toplayamıyordum. Ama artık o gün bugün ilk videom aşure tarifi olsun istedim. O zaman uzatmadan hemen başlıyorum. Aslında aşuremi yarın yapacağım. Bugün bu videoyu çekmemin sebebi bazı ön hazırlıklarının olması. Bunun için aşurelik buğday, nohut ve fasulyemi ayrı ayrı kaselere boşalttım. E, bunları ıslayacağım. Çünkü bir gece önceden dinlenmesi gerekiyor hep. Şimdi gramajlarını veriyorum. iki yüz elli gram nohut, iki yüz elli gram fasulye, beş yüz gram da aşurelik buğdayım var. E, bunların bardak ölçüsü nedir diye sorarsanız bir su bardağı, yani iki yüz mililitrelik bir su bardağı dolusu, bir de bir iki yemek kaşığı daha fazla ediyor bu ikisi. Bu da zaten bir kiloluk paketin yarısını kullandım. Şimdi bunları ıslatıyorum. Şimdi bunlar, e, yarın sabaha kadar, yani aşuremizi yapmaya başlamadan önceye kadar bekleyecek. Yaklaşık yedi sekiz saat beklemeleri idealdir. Sonra bunları kaynatacağım, süzdüreceğim. Yarın çekeceğim size. O zaman yarın görüşmek üzere. Yeniden merhaba. Bugün aşuremizi artık yapmaya başlıyorum. Nohut ve fasulyeyi kaynattım, süzdüm, yumuşadılar. Diğer malzemeleri de hazırladım. Şimdi size onları anlatayım. Bir paket ya da iki paket damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Ben üç yüz üç yüz elli gram incir kullandım. Kuru incir. Bir paket kuru kayısı iki yüz gramlık. Bunu da iki paket kullanabilirsiniz damak zevkinize göre. iki yüz gram kuru üzüm, iki üç paket kuş üzümü, iki üç paket çam fıstığı, on on iki adet karanfil. E, karanfil gözükmüyor tarçının altında. iki adet çubuk tarçın kullanıyorum. E, toz tarçın kullanmıyoruz. Aşurenin rengini karartıyor çünkü. Portakal kabuklarım var. Size birazdan onun yapılış aşamasını da göstereceğim. Onları kaynattım birkaç sefer. Yarım çay bardağı da pirincim var. Birazdan yapım aşamalarına başlıyoruz. Orta boy bir tencereye küp küp doğradığım portakalları alıp bunları beşer dakika boyunca kaynamış suyla, kettle'dan kullandım ben. Yaklaşık yedi sekiz defa böyle kaynatıyoruz. Ben, e, bu işlemi şu an sonuncu defa yapıyorum. Yani bu sekiz falan oldu. Bu işlemi yapmamın sebebi de portakal kabuklarının acısını almak. Yerken acı acı tat almayalım diye yapıyorum. Şimdi bu şekilde son defa beş dakika daha kaynatacağım.
Dün akşam suyla ıslattığımız aşurelik buğdayımı süzdüm. Şimdi onu büyükçe bir tencereye aldım ve üzerine kaynamış su ilave edip, e, buğdaylar yumuşayana kadar ve hermeleşene kadar bunu pişireceğiz. Ocağa alıyorum. Üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Suyunu çektiği zaman da su ilavesi yapacağız. Ara ara kontrol ederek bakacağız. Evet, yirmi beş dakika sonra buğdaylar gördüğünüz gibi suyunu çekmek üzere. Ben tabii ki bu su yetmeyeceği için biraz daha su ilavesi yapacağım. Yine bir kettle dolusu yaklaşık iki litreye yakın su ilavesi yapacağım. Buğdaylar hermeleşene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet, aradan tam bir saat geçti. Şimdi, e, yıkayıp süzdürmüş olduğum pirinçleri, iki adet çubuk tarçını ve on on iki adet de karanfilleri ekledim. Bir taşım karıştırıp pirinçler de yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık on beş yirmi dakika sonra pirinçler iyice suyu çekti. Buğdaylar da öyle. Şimdi diğer tüm malzemeleri ekleyeceğim ve tekrardan su ilavesi yapacağım. Haşlanmış fasulye, haşlanmış nohut, yıkayıp süzdürmüş olduğum dolmalık üzüm, kuru üzüm, kuru kayısı ve çam fıstığını ilave ediyorum. Ardından sıcak suyumu da ilave ediyorum hemen. Haşlayıp süzdürdüğüm portakal kabuklarını da ilave ettim. Bunlar bir taşım böyle kaynayacaklar. En son şeker ilavesi yapacağım. Yaklaşık yarım saat geçti. Artık şekerleri koyma zamanı. Şeker ilavesi yapacağım, tuz ilavesi yapacağım. Bir taşım daha kaynayacak ve sonra aşuremiz hazır olacak.
Elimde sekiz yüz gram şeker var. Yaklaşık dört su bardağı kadar. Şimdi bunu ekliyorum.
Çay kaşığı da tuz ilavesi yapıyorum. Daha fokurdadıktan sonra tadına bakıp duruma göre şeker ilavesi yapacağım.
Ben tadına baktım. Yaklaşık on beş dakika geçti. Tadı birazcık şekersiz geldi. Yarım su bardağı daha toz şeker ilave ediyorum. Çay kaşığı daha tuz ilave ettim bu arada. Onu da söyleyeyim. Bunda sekiz yüz elli gram, yani dört su bardağı artı yarım su bardağı kadar şeker, iki çay kaşığı kadar da tuz ilave etmiş oldum. Şimdi birazcık daha kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağım.
yirmi beş dakika sonra artık aşurem oldu. Bunu nereden anlarız diye soracak olursanız da üstünde çıkan kabarcıkları görüyorsunuz. O kabarcıklar yavaş yavaş fokurdamaya başlıyorsa aşureniz artık oldu demektir. Sakın çok cıvık, birazcık daha kaynatayım demeyin. Çünkü bunun içerisindeki pirinç ve aşurelik buğdaylar yeterince soğumaya başladıkça kıvam verecektir. O sebeple altını kapatıyorum. Şimdi servis kaselerine aşuremizi bölüştürmeye başlayabiliriz. Aşurelerimizi kaselere boşalttım. Tam olarak bu kadar çıktı. on üç adet kase çıktı. Fakat bizim kaseler büyük boy kase olduğu için aslında daha fazla çıkabilir sizde. üç kepçe kullandım ben her bir kaseye. Komşularımıza ayırdık. Şimdi süsleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.